Merhaba. Bugünkü konumuzda adeta birer tıp dedektifi olup insan beyninin içindeki büyüleyici bir bulmacayı çözmeye çalışacağız.
Peltek konuşma, dengesiz bir yürüyüş, titrek eller. Şimdi bunlar ilk bakışta birbirinden tamamen alakasız sorunlar gibi duruyor, değil mi? Ama aslında hepsi tek bir yere işaret ediyor. Beynimizin çok güçlü ama genelde pek de aklımıza gelmeyen bir bölümüne.
İşte o cevap beynimizin gizli otopilotunda saklı. Bahsettiğimiz yer serebellum. Vücudunuzu bir orkestra gibi düşünün. Serebellum da o orkestranın şefi. Siz hiç farkında bile olmadan yaptığınız her bir hareketi o yönetiyor, o koordine ediyor.
Peki ya o şef, yani serebellum, kontrolü kaybederse ne olur? İşte o zaman hareketlerin o mükemmel senfonisi bozuluyor ve bizim de dedektiflik maceramız başlıyor. Elimizdeki en bariz ipuçlarıyla işe koyulalım.
Şimdi diyelim ki bir hasta bu semptomlarla geldi, doktorların yapacağı ilk şey ipuçlarını takip etmek. Bu da genellikle hastanın nasıl konuştuğuna ve nasıl yürüdüğüne bakmakla başlar. En temelden yani.
İlk ipucu konuşmanın kendisinde saklı. Bakın, burada sorun kasların zayıf olması değil, tamamen koordinasyonsuzluk. Tıptaki adı ataksik dizartri. Yani kelimeler sanki sarhoş birinin ağzından çıkıyormuş gibi duyulur, vurgular kayar, ritim bozulur, patlayıcı bir konuşma tarzı ortaya çıkar.
Tamam, konuşma ilk ipucumuzdu. Şimdi sırada doktorların baktığı bir diğer çok önemli belirti var, yürüyüş. Çünkü bir insanın nasıl hareket ettiği, beyninin nasıl çalıştığı hakkında bize inanılmaz bilgiler verir.
Burada iki yürüyüş arasındaki fark gerçekten de geceyle gündüz gibi. Normal bir yürüyüşte ayaklar birbirine yakındır, hareket akıcıdır. Ama ataksik yürüyüşte, yani sağ tarafta gördüğümüz gibi, hasta dengede kalabilmek için ayaklarını iki yana iyice açar, buna geniş tabanlı yürüyüş diyoruz ve bu beynin dengeyi kurmak için ne kadar çabaladığının çok net bir göstergesi.
Doktorlar bu sorunu daha da belirgin hale getirmek için çok zekice bir test kullanır. Tandem yürüyüşü testi. Yani hastadan topuğunu diğer ayağının burnuna değdirerek düz bir çizgide yürümesini isterler. Hani şu polis filmlerinde gördüğümüz test gibi. Bu basit hareket denge sistemi için adeta bir stres testidir ve en ufak bir koordinasyon bozukluğunu bile anında ortaya çıkarır, saklamak imkansız hale gelir.
Evet, yürüyüş ve denge bize büyük resmi verdi. Ama şimdi dedektif gibi büyüteci elimize alıp daha ince detaylara, daha küçük ipuçlarına odaklanma zamanı. Sıradaki duraklarımız gözler ve eller.
Doktor, hastadan basitçe parmağını gözleriyle takip etmesini istediğinde nistagmus adında gizli bir ipucu ortaya çıkabilir. Nedir bu nistagmus? Gözlerin istemsiz, ritmik bir şekilde titremesi, seyirmesi. Bu durum, beynin göz kaslarını sabit tutma konusundaki kontrolünü kaybettiğinin bir işaretidir. Yani gözler bir hedefe kilitlenip kalamaz.
Şimdi sırada çok bilinen bir test var. Parmak burun testi. Ama burada mesele sadece hastanın burnuna dokunup dokunamaması değil. Asıl önemli olan can alıcı nokta o hareketi nasıl yaptığı.
Normal bir insanda parmak hedefe, yani burna pürüzsüz ve direkt bir şekilde gider. Ama serebellumda bir sorun varsa iki şey görürüz. Birincisi, hasta hedefi şaşırır, ya burnunun ilerisine ya da gerisine dokunur. Buna dismetri diyoruz. İkincisi ve daha da çarpıcısı, parmak hedefe yaklaştıkça artan bir titreme başlar. İşte buna da intansiyonel tremor deniyor. Bu serebellumun o son milimetrelik ince ayarı yapamadığının kanıtıdır.
İşte bu hedefi tutturamama, mesafeyi doğru ayarlayamama haline tıp dilinde dismetri deniyor. Ya hedefi geçersiniz ya da hedefe ulaşamazsınız.
Geldik son ipuçlarına. Burada da vücudun ne kadar hızlı vites değiştirebildiğini ve ne kadar iyi frene basabildiğini test edeceğiz.
Doktorun istediği şey çok basit. Ellerinizi dizlerinize koyup olabildiğince hızlı bir şekilde bir ters bir düz çevirmeniz. Sağlıklı bir cerebellum için bu çocuk oyuncağıdır. Ama hasarlı bir cerebellum avuç içi aşağı komutuyla avuç içi yukarı komutu arasında hızlıca geçiş yapamaz. Hareketler yavaşlar, sakarlaşır, ritmini kaybeder.
İşte bu hızlı ve arda arda gelen hareketleri yapamama durumunun da tıp dilinde bir adı var, söylemesi biraz zor, disdiadokinezi. Temelde bu, motor programları arasında seri bir şekilde geçiş yapamamak demek.
Son testimiz ise kasların gerginliğini, yani kas tonusunu kontrol ediyor. Cerebellum bu tonusun ayarlanmasında da kilit rol oynar ve hasar gördüğünde kas tonusu düşer, yani hipotoni oluşur. Peki doktor bunu nasıl anlar? İşte beynin acil fren sistemini ortaya çıkaran dahiyane bir testle.
Şimdi testi hayal edin. Hasta kolunu bükerek kendine doğru çekmeye çalışıyor, doktor da bileğinden tutarak buna direniyor. Sonra doktor aniden hastanın kolunu bırakıyor. Sağlıklı bir insanda beyin anında fren sistemini devreye sokar ve kol olduğu yerde durur. Ama hipotonide o fren sistemi çalışmaz. Direnç ortadan kalktığı anda kol kontrolsüz bir şekilde hastanın kendi yüzüne çarpar. İşte bu rebound fenomeni serebellumun frene basamadığının çok ama çok net bir kanıtı.
Evet, artık bütün ipuçları masanın üzerinde. Tıpkı bir dedektif gibi şimdi bir adım geri çekilip bu parçaların birleşerek bize ne anlattığına, yani bulmacayı nasıl çözdüğümüze bakalım.
Bakın, bu tablo her şeyi özetliyor aslında. Dengesiz yürüyüş, hedefi şaşıran parmak, peltek konuşma, sakarlaşan el hareketleri, çalışmayan fren sistemi. Yaptığımız her bir test, topladığımız her bir ipucu bizi tek bir şüpheliye götürüyor, düzgün çalışmayan bir cerebellum.
Yani aslında her test sinir sistemine sorduğumuz bir soruydu ve aldığımız cevaplar bir araya geldiğinde bize çok net bir hikaye anlatıyor. Vücudun neresinde neyin yanlış gittiğini gösteriyor. O sarhoş gibi yürüyüş, hedefe yaklaşırken titreyen el, bozuk konuşma, bunların hiçbiri tesadüf değil. Hepsi beynimizin o muhteşem koordinatörünün arızalanmasının mantıklı ve beklenen sonuçları.
Bir düşünün, cerebellumunuz her gün, her an milyonlarca küçük mucize gerçekleştiriyor. Peki sizin için hiç düşünmeden yapmanızı sağladığı en şaşırtıcı şey ne? Belki de attığınız o kusursuz imza, belki de yıllar sonra bile unutmadığınız bisiklete binme becerisi.
Beynimizin bu gizli köşesindeki o sessiz kahraman, kanıksadığımız ne kadar çok akıcı ve becerikli hareketin arkasında, değil mi?